Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Tarihçe-i Hayat'tan yirmi ikinci lemadan Hatimeye kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi ikinci lema. Bismihi Subhanehu. Isparta'nın adil valisine ve adliyesine ve zabıtasına. En mahrem ve en has ve halis kardeşlerime mahsus olarak yirmi iki sene evvel Isparta'nın Barla nahiyesinde iken yazdığım gayet mahrem bu risaleciğimi Isparta milletiyle ve hükümetiyle alakadarlığını gösterdiği için takdim ediyorum. Eğer münasip görülse ya yeni veya eski harfle daktilo ile birkaç nüsha yazılsın ki yirmi beş otuz senedir esrarımı arayanlar ve tarassut edenler de anlasınlar ki gizli hiçbir sırrımız yok ve en gizli bir sırrımız işte bu risaledir bilsinler. Said Nursi. İşarat-ı Selase. on yedinci lemanın on yedinci noktasının üçüncü meselesi iken suallerinin şiddet ve şumulüne ve cevaplarının kuvvet ve parlaklığına binaen otuz birinci mektubun yirmi ikinci leması olarak lemata karıştı. Lemalar bu lemaya yer vermelidirler. Mahremdir, en has ve halis ve sadık kardeşlerimize mahsustur. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ اِنَّ اللّٰهَ بَالِغُ اَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللّٰهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. Sadakallahul azim. Allah'a dayanıp güvenene Allah kafidir. Allah buyruğunu elbette yerine getirir. Gerçekten Allah her şey için bir ölçü, her iş için bir vade belirlemiştir. Talak suresi üçüncü ayet. Bu mesele üç işarettir. Birinci işaret, şahsıma ve Risale-i Nur'a ait mühim bir sual. Çoklar tarafından deniliyor ki, sen ehli dünyanın dünyasına karışmadığın halde nedendir ki her fırsatta onlar senin ahiretine karışıyorlar? Halbuki hiçbir hükümetin kanunu tariku dünya ve münzevilere karışmıyor. El cevap, Yeni Said'in bu suale karşı cevabı sükuttur. Yeni Said benim cevabımı kaderi ilahi versin der. Bununla beraber mecburiyetle emaneten istiare ettiği eski Said'in kafası diyor ki, bu suale cevap verecek Isparta vilayetinin hükümetidir ve şu vilayetin milletidir. Çünkü bu hükümet ve şu millet benden çok ziyade bu sualin altındaki mana ile alakadardırlar. Madem binler efradı bulunan bir hükümet ve yüz binler efradı bulunan bir millet benim bedelime düşünmeye ve müdafaa etmeye mecburdur, ben neden lüzumsuz olarak müddeilerle konuşup müdafaa edeyim? Çünkü dokuz senedir ben bu vilayetteyim. Gittikçe daha ziyade dünyalarına arkamı çeviriyorum. Hiçbir halim de mestur kalmamış, en gizli en mahrem risalelerim dahi hükümetin ve bazı mebusların ellerine geçmiş. Eğer ehli dünyayı telaşa ve endişeye düşürecek dünyevi bir karışmak halim ve karıştırmak teşebbüsüm ve fikrim olsaydı, bu vilayet ve kazalardaki hükümet dokuz sene dikkat ve tecessüs ettikleri halde ve ben de çekinmeyerek yanıma gelenlere ısrarımı beyan ettiğim halde hükümet bana karşı sükut edip ilişmediler. Eğer milletin ve vatanın saadetine ve istikbaline zarar verecek bir kabahatim varsa dokuz seneden beri valisinden tut köy karakol kumandanına kadar kendilerini mesul eder. Onlar kendilerini mesuliyetten kurtarmak için hakkımda habbe-i kubbe yapanlara karşı kubbe-i habbe yapıp beni müdafaa etmeye mecburdurlar. Öyleyse bu sualin cevabını onlara havale ediyorum. Ama şu vilayetin milleti umumiyetle benden ziyade beni müdafaa etmek mecburiyetleri şundandır ki, bu dokuz senedir hem kardeş, hem dost, hem mübarek olan bu milletin hayat-ı ebediyesine ve kuvvet-i imaniyesine ve saadet-i hayatiyesine bilfiil ve maddeten tesirini gösteren yüzer risalelerle çalıştığımızı ve hiçbir dağda ve zarar hiç kimseye o risaleler yüzünden gelmediği ve hiçbir garazkârane tereşşuhatı siyasiye ve dünyeviye görülmediği ve lillahilhamd şu Isparta vilayeti eski zamanın Şam-ı Şerif'inin mübarekiyeti ve alem-i İslam'ın medrese-i umumisi olan Mısır'ın Camiül Eseri mübarekiyeti nevinden kuvvet-i imaniye ve salabet-i diniye cihetinde bir mübarekiyet makamını Risale-i Nur vasıtasıyla kazanarak bu vilayette imanın kuvveti lakaytlığa ve ibadetin iştiyakı sefahate hakim olmasını ve umum vilayetlerin fevkinde bir meziyeti dindaraneyi Risale-i Nur bu vilayete kazandırdığından elbette bu vilayetteki umum insanlar hatta faraza dinsizi de olsa beni ve Risale-i Nur'u müdafaya mecburdur. Onların çok ehemmiyetli müdafaa hakları içinde benim gibi vazifesini bitirmiş ve lillahilhamd binlerle şakirtler benim gibi bir acizin yerinde çalışmış ve çalıştığı hengamda ehemmiyetsiz cüzi hakkım beni müdafaya sevk etmiyor. Bu kadar binlerle dava vekilleri bulunan bir adam kendi davasını kendi müdafaa etmez. İkinci işaret tenkitkerane bir suale cevaptır. Ehli dünya tarafından deniliyor ki, sen neden bizden küstün? Bir defa olsun hiç müracaat etmeyip sukut ettin. Bizden şiddetli şekva edip bana zulmediyorsunuz diyorsun. Halbuki bizim bir prensibimiz var. Bu asrın muktezası olarak hususi düsturlarımız var. Bunların tatbikini sen kendine kabul etmiyorsun. Kanunu tatbik eden zalim olmaz, kabul etmeyen isyan eder. Ez cümle bu asrı hürriyette ve bu yeni başladığımız cumhuriyetler devrinde müsavat esası üzerine tahakküm ve takallübü kaldırmak düsturu bizim bir kanunu esasımız hükmüne geçtiği halde sen kah hocalık kah zahitlik suretinde teveccüh ammeyi kazanarak nazar-ı dikkati kendine celbederek hükümetin nüfuzu haricinde bir kuvvet, bir makamı içtimai elde etmeye çalıştığın zahir alim ve eski zamandaki macerayı hayatının delaletiyle anlaşılıyor. Bu hal ise şimdiki tabir ile burjuvaların müstebidane tahakkümleri içinde hoş görülebilir. Fakat bizim tabakayı avamın intibahıyla ve galebesiyle tezahür eden tam sosyalizm ve bolşevizm düsturları bizim daha ziyade işimize yaradığı için o sosyalizm düsturlarını kabul ettiğimiz halde senin vaziyetin bize ağır geliyor, prensiplerimize muhalif düşüyor. Onun için sana verdiğimiz sıkıntıdan şekvaya ve küsmeye hakkın yoktur. El cevap. Hayat içtimai beşeriyede bir çığır açan eğer kainattaki kanunu fıtrata muvafık hareket etmezse hayırlı işlerde ve terakkide muvaffak olamaz. Bütün hareketi şer ve tahrip hesabına geçer. Madem kanunu fıtrata, tatbiki harekete mecburiyet var, elbette fıtrat-ı beşeriyeyi değiştirmek ve Nevi beşerin hilkatindeki hikmet-i esasiyeyi kaldırmakla mutlak müsavat kanunu tatbik edebilir. Evet, ben neseben ve hayatça avam tabakasındanım ve meşreben ve fikren müsavat hukuk mesleğini kabul edenlerdenim ve şefkaten ve İslamiyeten gelen sırrı adalet ile burjuva denilen tabakayı havasın istibdat ve tahakkümlerine karşı eskiden beri muhalefetle çalışanlardanım. Onun için bütün kuvvetimle adaleti tamme lehinde, zulüm ve tagallubun ve tahakküm ve istibdadın aleyhindeyim. Fakat nevi beşerin fıtratı ve sırrı hikmeti müsavat-ı mutlaka kanununa zıddır. Çünkü Fatır Hakim kemal-i kudret ve hikmetini göstermek için az bir şeyden çok mahsulat aldırır ve bir sayfada çok kitapları yazdırır ve bir şey ile çok vazifeler yaptırdığı gibi beşer neviyle de binler nevin vazifelerini gördürür. İşte bu o sırrı azimdendir ki Cenab-ı Hak insan nevini binler nevileri sümbül verecek ve hayvanatın sair binler nevileri kadar tabakat gösterecek bir fıtratta yaratmıştır. Sair hayvanat gibi kuvalarına, latifelerine, duygularına had konulmamış, serbest bırakıp hassiz kamatta gezecek istidat verdiğinden bir neviyken binler nev hükmüne geçtiği içindir ki arzın halifesi ve kainatın neticesi ve zihayatın sultan hükmüne geçmiştir. İşte nevi insanın tenevvü'nün en mühim mayisi ve zembereği müsabaka ile hakiki imanlı fazilettir. Fazileti kaldırmak, mahiyeti beşeriyenin tebdiliyle, aklın söndürülmesiyle, kalbin öldürülmesiyle, ruhun mahvedilmesiyle olabilir. Evet, şu hürriyet perdesi altında müthiş bir istibdadı taşıyan şu asrın gaddar yüzüne çarpılmaya layık iken ve halbuki o tokada müstahak olmayan gayet mühim bir zatın yanlış olarak yüzüne savrulan kamilane şu sözün, ne mümkün zulüm ile, bidat ile imhay hürriyet, çalış idraki kaldır, muktedirsen ademiyetten. Sözünün yerine bu asrın yüzüne çarpmak için ben de derim, ne mümkün zulüm ile, bidat ile imhay hakikat, çalış kalbi kaldır, muktedirsen ademiyetten. Veyahut ne mümkün zulüm ile, bidat ile imhay fazilet, çalış vicdanı kaldır, muktedirsen ademiyetten. Evet, imanlı fazilet medarı tahakküm olmadığı gibi sebebi istibdat da olamaz. Tahakküm ve tagallüp etmek faziletsizliktir ve bilhassa ehli faziletin en mühim meşrebi aciz ve fakr ve tevazu ile hayat-ı içtimai beşeriyeye karışmakla tarzındadır. Lillahilhamd bu meşrep üstünde hayatımız gitmiş ve gidiyor. Ben kendimde fazilet var diye fahir suretinde dava etmiyorum. Fakat nimet ilahi tahdis suretinde şükretmek niyetiyle diyorum ki Cenab-ı Hak fazlu keremiyle ulumu imaniye ve Kur'aniye çalışmak ve fehmetmek faziletini ihsan etmiştir. Bu ihsanı ilahiyi bütün hayatımda lillahilhamd tevfik ilahiyle şu millet-i İslamiye'nin menfaatine, saadetine sarf ederek hiçbir vakit vasıtayı tahakküm ve tagallüp olmadığı gibi ekser ehli gafletçe matlub olan teveccüh nas ve hüsnü kabulü halk dahi mühim bir sırra binaen benim menfurumdur, onlardan kaçıyorum.
yirmi sene eski hayatımı zayi ettiği için onları kendime muzur görüyorum fakat Risale-i Nur'u beğenmelerine bir emare biliyorum, onları küstürmüyorum. İşte ey ehli dünya, dünyanıza hiç karışmadığım ve prensiplerinize hiçbir cihette ciheti temasın bulunmadığı ve dokuz sene esaretteki bu hayatımın şehadetiyle yeniden dünyaya karışmaya hiçbir niyet ve arzum yokken bana eski bir mütegallip ve daima fırsatı bekleyen ve fikri istibdat ve tahakkümü taşıyan bir adam gibi yapılan bunca tarassut ve tazyikiniz hangi kanun iledir? Hangi maslahat iledir? Dünyada hiçbir hükümet böyle fevkal kanun ve hiçbir ferdin tasvibine mazhar olmayan bir muameleye müsaade etmediği halde bana karşı yapılan bu kadar bed muamelelere yalnız değil benim küsmem, belki eğer bilse nevi beşer küser, belki kainat küsüyor. Üçüncü işaret. Mağlatalı divanecesine bir sual. Bir kısım ehli hüküm diyorlar ki, madem sen bu memlekette duruyorsun, şu memleketin cumhur kanunlarına inkiyat etmek lazım gelirken, sen neden inziva perdesi altında kendini o kanunlardan kurtarıyorsun? Ez cümle şimdiki hükümetin kanununda vazife haricinde bir meziyeti, bir fazileti kendine bırakıp onunla bir kısım millete tahakküm edip nüfuzunu icra etmek müsavat esasına istinad eden Cumhuriyetin bir düsturuna münafidir. Sen neden vazifesiz olduğun halde elini öptürüyorsun? Halk beni dinlesin diye hutfuruşane bir vaziyet takınıyorsun. El cevap, kanunu tatbik edenler evvela kendilerine tatbik ettikten sonra başkasına tatbik edebilirler. Siz kendinize tatbik etmediğiniz bir düsturu başkasına tatbik etmekle herkesten evvel siz düsturunuzu, kanununuzu kırıyorsunuz ve karşı geliyorsunuz. Çünkü bu müsavat-ı mutlaka kanununun bana tatbikini istiyorsunuz, ben de derim. Ne vakit bir nefer bir müşirin makamı içtimaiyesini çıkarsa o milletin o müşire karşı gösterdikleri hürmet ve teveccühe iştirak ederse ve onun gibi o teveccüh ve hürmete mazhar olursa veyahut o müşir o nefer gibi adileşirse ve o neferin sönük vaziyetini alırsa ve o müşirin vazife haricinde hiçbir ehemmiyeti kalmazsa, hem eğer en zeki ve bir ordunun muzafferiyetine sebebiyet veren bir erkan-ı harbi reisi en aptal bir neferle teveccüh ammede ve hürmet ve muhabbette müsavata girerse, o vakit sizin bu müsavat kanununuz hükmünce bana şöyle diyebilirsiniz. Kendine hoca deme, hürmeti kabul etme, faziletini inkar et, hizmetçine hizmet et, dilencilere arkadaş ol. Eğer deseniz bu hürmet ve makam ve teveccüh vazife başında olduğu vakte mahsustur ve vazifedarlara hastır. Sen vazifesiz bir adamsın, vazifedarlar gibi milletin hürmetini kabul edemezsin. El cevap, eğer insan yalnız bir cesetten ibaret olsa ve insan dünyada la yumutane daimi kalsa ve kabir kapısı kapansa ve ölüm öldürülse, o vakit vazife yalnız askerlik ve idare memurlarına mahsus kalırsa sözünüzde dahi bir mana olurdu. Fakat madem insan yalnız cesetten ibaret değil, cesedi beslemek için kalp, dil, akıl, dima koparılıp o cesede yedirilmez, onlar imha edilmez, onlar da idare ister.
Ve madem kabir kapısı kapanmıyor ve madem kabrin öbür tarafındaki endişe-i istikbal her ferdin en mühim meselesidir, elbette milletin itaat ve hürmetine istinad eden vazifeler, yalnız milletin hayatı dünyeviyesine ait içtimai ve siyasi ve askeri vazifelere münhasır değildir. Evet, yolculara seyahat için vesika vermek bir vazife olduğu gibi, ebed tarafına giden yolculara da hem vesika hem o zulümatlı yolda nur vermek öyle bir vazifedir ki, hiçbir vazife o vazife kadar ehemmiyetli değildir. Böyle bir vazifenin inkarı, ölümün inkarıyla ve her gün el mevtu hakkun davasını cenazelerin mührüyle imza edip tasdik eden otuz bin şahidin şehadetini tekzip ve inkar etmekle olur. Madem manevi hacat-ı zaruriyeye istinad eden manevi vazifeler var ve o vazifelerin en mühimmi ebed yolunda seyahat için pasaport varakası ve berzah zulmatında kalbin cep feneri ve saadet ebediyenin anahtarı olan imandır ve imanın ders ve takviyesidir. Elbette o vazifeyi gören ehli marifet herhalde küfran-ı nimet suretinde kendine edilen nimeti ilahiyeyi ve fazileti imaniye hiçe sayıp sefihler ve fasıkları makamına sukut etmeyecektir. Kendini aşağıların bid'alarıyla, sefahatleriyle bulaştırmayacaktır. İşte beğenmediğiniz ve müsavatsızlık zannettiğiniz inziva bunun içindir. İşte bu hakikatle beraber beni işkenceyle taciz eden sizin gibi enaniyette ve bu kanunu müsavatı kırmakta firavunluk derecesinde ileri giden mütekebbirlere karşı demiyorum. Çünkü mütekebbirlere karşı tevazu tezellül zannedildiğinden tevazu etmemek gerektir. Belki ehli insaf ve mütevazi ve adil kısmına derim ki, ben felillahilhamd kendi kusurumu, aczimi biliyorum. Değil Müslümanlar üstünde mütekebbirane bir makamı ihtiram istemek, belki her vakit nihayetsiz kusurlarımı, hiçliğimi görüp istiğfar ile teselli bulup halklardan ihtiram değil, dua istiyorum. Hem zannederim benim bu mesleğimi, benim bütün arkadaşlarım biliyorlar. Yalnız bu kadar var ki Kur'an-ı Hakim'in hizmeti esnasında ve hakaik imaniyenin dersi vaktinde o hakaik hesabına ve Kur'an şerefine o makamın iktiza ettiği izzet ve vakarı ilmiyeyi ders vaktinde muhafaza edip başımı ehli dalalete eğmemek için o izzetli vaziyeti muvakkaten takınıyorum. Zannederim ehli dünyanın kanunlarının haddi yoktur ki bu noktalara karşı çıkabilsin. Cai hayret bir tarzı muamele. Malumdur ki her yerde ehli marif, marifet ve ilim noktasında muhakeme eder. Nerede ve kimde marifet ve ilmi görse meslek itibariyle ona karşı bir dostluk ve bir hürmet besler. Hatta düşman bir hükümetin bir profesörü bu memlekete gelse, ehli marif onun ilim ve marifetine hürmeten onu ziyaret ederler ve ona hürmet ederler. Halbuki İngiliz'in en yüksek meclisi ilmiyesinin Meşihat-ı İslamiye'den sorduğu altı sualin cevabını altı yüz kelime ile Meşihat-ı İslamiye'den istedikleri zaman bura marifinin hürmetsizliğine uğrayan bir ehli marifet o altı suale altı kelime ile ve mazhar takdir olmuş bir cevap veren ve ecnebilerin en mühim ve hükemaların en esaslı düsturlarına hakiki ilim ve marifetle muaraza edip galebe çalan ve Kur'an'dan aldığı kuvveti marifet ve ilme istinaden Avrupa filozoflarına meydan okuyan ve hürriyetten altı ay evvel İstanbul'da hem ulemayı ve hem de mekteplileri münazaraya davet edip kendisi hiç sual sormadan suallerine noksansız olarak doğru cevap veren ve bütün hayatını bu milletin saadetine hasır eden ve yüzer risale o milletin Türkçe olan lisanıyla neşredip o milleti tenvir eden, hem vatandaş hem dindaş hem dost hem kardeş bir ehli marifete karşı en ziyade sıkıntı veren ve hakkında adavet besleyen ve belki hürmetsizlik eden bir kısım marif dairesine mensup olanlarla az bir kısım resmi hocalardır. İşte gel bu hale ne diyeceksin? Medeniyet midir, maarifperverlik midir, vatanperverlik midir, milliyetperverlik midir, cumhuriyetperverlik midir? Haşa haşa hiçbir şey değil. Belki bir kaderi ilahidir ki o kaderi ilahi bu ehli marifet adamın dostluk ümit ettiği yerden adavet gösterdi ki hürmet yüzünden ilmi riyaya girmesin ve ihlası kazansın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.